Bu
Beş.
neden?
Ee, bunu ben ben bu kartı zaten biliyorum ama hani bu fotoğrafta korkmuş durduğu için hani beş.
Hangi, hangi karakter hangi karakter?
O hani.
Ha tamam. Kanka hani bunun maskesi var ya, biliyorsun değil mi?
Hı hı, biliyorum.
Maskesini çıkartınca buna dönüş. <laughs> Yani şey bu Genya.
Biliyorum.
Kanka, puanlayacaksın. Biliyorum diyor.
Üç. E, biliyorum yani geniyor olduğunu biliyorum ama hani üç.
Ne? Kaç? Kaç? Kaç?
Üç.
Neden?
Üç.
Neden?
Çünkü şey gözleri bak böyle açmış açmış gözlerini böyle.
Ya kanka o doğuşsa.
Sonra hem üzgün falan.
<laughs> Kanka, kanka üzüldüm kanka şimdi bunun adını. Muichiro.
Ama
Niye?
çünkü senin favori karakterin.
Ya benim favori karakterim Shinobu. Niye?
Ya ama içinde bu da var. İçlerinde bu da var ya.
Ya. E ben Genya'yı da seviyorum.
Ne ya?
Ben Genya'yı da seviyorum. Tövbe. Bu anlayabiliyor mu bunun kim olduğunu?
Yok.
Kim bu?
Yok. Tanımıyorum. Bilmiyorum.
Kokushibo Kokushibo oğlum. Arkasını dönmüş.
Evet.
Niye tanımadın?
Ya ben sadece yüzünü biliyorum bir kere.
Ya altı göz <laughs> altı gözünden mi tanıyacaksın? Eee kaç puan?
Eh, <laughs> artık
Kaç puan?
Ee, iki.
Ah, um. <laughs> İki neden?
İki.
Neden? Neden?
Birinci sebep arkasından döndüğü için yüzü gözükmediği için.
Namaz kılıyor, namaz kılıyor
Ee, ikinci sebep tam lan sen ben diyecektim lan.
kanka sus. Ne? Diğerine? Muzan kanka.
İmanlı kutusu. E, biliyorum biliyorum.
Aynen.
Şey,
Kanka kaç puan? Kaç puan?
şey, böyle dişlerini otuz iki dişini göstermişler.
<laughs> Kaç?
Sekiz.
Neden?
Sekiz.
Neden?
Ee, düşünüyorum şu an. İçimden öyle geldi.
Şey bu.
Ya
Sanemi.
biliyorum.
Bak kan-
Altı.
kanka. Ay ya biliyorum demeyeceğim. Puan vereceğim. Kanka bak fark ettiysen bunun da gözleri böyle kocaman. Tövbe.
Biliyorum. Gör Ay, gördüm işte ya. Gördüm gördüm.
üç ver o yüzden. Kanka bu.
Tamam yok. Beş.
Tamam. Neden? Neden beş? Neden beş oğlum? Sen sevmiyor musun Tamayo'yu?
Çünkü terlemiş. Yüzüne bak.
Kanka Muzan'ın karşısında duruyor. Kanka ne yapmasını bekliyor kanka? Zikir mi çeksin? Ha bitti la.